Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Annem
Tekrardan iyi akşamlar.
<clears throat> balıktan sonra hamur yoğurmuşmuş. Şimdi ekmek yapıyor. Başladı şöyle. Şöyle gösterelim.
Pek şey olmadı da yine de idare eder, yenir. Düzgün olmadı da.
İyi, güzel.
Yok ya.
Ungile şeyler herhalde, kepekli mi?
Hmm.
Abale abale bu kim?
Halamın burnunda neler var?
Neler var?
Boncuk.
Boncuk var.
Konuş kızım.
<laughs> Boncuk taktı Azra bana.
Bak ya. Hmm. Gel Azra, nasıl oldun? Gel bir konuş.
Evet, çeviriyoruz.
İyi olmuş Azra.
Kaç tane kalmış? Şöyle bezemiz. iki, dört, altı.
Az kaldı da çek.
Şöyle de koymuş maşallah. Yo, güzel olmuş anne. iki, dört, altı, yedi tane.
Pek şey isteyerek şey etmedim de işte.
Ee, canım çok güzel, çok çok.
Güzel idare. Yine de kendimiz yiyeceğiz.
Şöyle bakalım. Daha pişmemiş.
Bugün ne yaptık?
Bugün pazardı arkadaşlar, bizim perşembe pazarı. Dışarıya çıktık. Pazara gittik acil koşturarak. Oradan benim lazerim vardı saat üç kırk beşte. Oradan ben
Beni eve bıraktı.
annem eve geldi.
Melike
Ben kendim lazere gittim.
saati.
Saatim geliyordu.
Beni bıraktı gitti o. Beraber ikimiz gittik.
Çünkü ikimiz de beli rahatsız arkadaşlar. İyi alamıyoruz öyle. Mecbur ikimiz gidiyoruz.
Fazla bir şey almadık da balık aldık.
Birer parça, evet. Biraz otunan balık aldık. Bir de turup aldık.
Turpla seviyoruz balığı. Azram hastaydı, götürmedik onu.
Ee, hava dedik biraz serin de.
Hepimiz hastaydık. Çok hastaydık da Allah'tan biraz da iyileştik. Azram'ı şeye götürdük. Aile hekimine. Orada şey olmadı çocuk. Faydasını görmedi fazla. Şeye götürdük. Özel.
Bir de özele götürdük arkadaşlar.
Özele götürdük. Orada serumlarını taktılar.
Sen aç, ben çeviririm.
Şimdi şeye götürdük kontrolle.
Arkadaşlar bakın bana serum takmışlar.
Oy, çerim ısırırım senin o.
Şimdi iyi çocuğum bayağı gözünü açtı gayrı maşallah. Biraz yemeğe de başladı gayrı.
O yüzden Azra'yı götürmedik de arkadaşlar. İkimiz gitmiştik annemle gayrı. Annemi bıraktım ben oradan tekrardan dışarıya gittim. İşlerimizi hallettik. Eve geldiğim altıydı.
Ben de geldim balığı temizledim.
Annem gel.
Bundan çamaşır vardı makinede, onu serdim.
Sağ olsun annem, eline sağlık. Bulaşık makinesini yerleştirmiş.
Ondan sonra makineye yerleştirdim.
Çamaşır sermiş. Balık temizlemiş.
Az dedim ekmek yapayım.
Hamur yoğurmuş. Oh, eline sağlık kuzum. Ben geldiğimde tam yemek yiyorlardı. <laughs> Yemekte yakaladım onları.
Dedim Melike'ye çabuk gel yemek yiyeceğiz. O da işi bitmiş beş gibi. Dörtte mi şey ettiydim?
İşte beşte bitti.
Dörtte mi şeyi? Randevum dörtte mi?
üç kırk beşte dörtte işte.
Bittiydi aslında şeyi de. İki seans, iki seans mı verdiler?
Üç.
Üç seans daha vermişler. Üç ay daha gidecek herhalde değil mi?
Hı hı.
Aynı şey gibi. Mayamış, şeydi bilmiyorum. Taze aldım geldim boya.
Ee, yeni de aldık, niye öyle oldu?
İyi olsun ekmek dedim. Yine aldım gelirken.
Orada da duruyor bayağıdır.
Şey olmadı.
Markette ne olacak taze olup da işte.
Şöyle güzel de kabarmadı neyse.
Undan da fazla şey yapabilir belki.
Yok ya. Mayalı. Kuşum öyle bir gelmedi şöyle hamur. Bir de böyle şey gibi. Aynı tutsuz hamur gibi oluyor.
Hmm. Çaldı mı biraz?
Yok sarmadı da şey yapışıyor neyse.
Şunu çevirelim bakalım.
Siz de ne yaparsınız? Nerelerden izlersiniz bize?
Ay oğlum.
Abone olun, bol bol bize like atın. Hayırlı günler herkese. Şöyle pazara gittik. Şöyle kuzu kulağı aldım, başka bir şey almadım. Turpuna. Turp şöyle aldık. Balığıyla yiyelim diye. Balık aldık. Şu yeşilliğimiz şurada. Pırasamız. Onlarla yeriz. Geçen haftadan aldıydık fazla. Melike'yle gittik. Alacaklarımızı aldık. Fazla bir şey almadık. Şöyle balık aldık. Buharlandı.
Büyük balıktan bir de hamsi aldık. Çocuklar kimi hamsi istiyor, kimi şey istiyor. Ben de şöyle bir bardak çay koydum. Biraz dinleneyim. Melike getirdi beni, gitti. İşi vardı. Ben de az balıkları temizledim. Koydum fırına. Ondan sonra az hamur yoğurdum, ekmek yapacağım. Öyle. Kış gününde bir yere çıkamıyoruz, fazla çekemiyoruz, biz çekim yapamıyoruz. Ekmek yaparken Melike gelir o zaman çeker biraz da.
Evet, herkese tekrardan merhabalar. Annem şöyle ıspanak doğramış.
Videomuzu atamadık. Biraz daha şey çekelim dedik.
Şöyle ıspanak doğramış. Ondan sonra şöyle peynir.
Dur bunu az uzatayım da.
At bakalım anne.
Hayırlı günler, hayırlı günler. Videomuzu tamamlayamadık. Şöyle tekrardan biraz çekelim dedik.
Börek yapacak arkadaşlar annem.
Şöyle ıspanak şey yaptım da az da
Şöyle ıspanak doğradık biraz. Peynir rendeledik. Sosunu hazırladık.
yemek canımız istemedi. Şunu ayrı yapacağım belki öyle. Bir iki.
Hmm, tamam.
Şundan al. Bu da eritme peyniri şeyden aldıydım. Börek yaparız diye. İş şeylerini hazırladım da. Şu da iş malzemesi. Baban gelene kadar şöyle yumuşağı dursun da peynirimiz. Karıştırılacak da daha öyle. Bu da içli.
Duman çıkıyor şeyden çıktı. Şurada da
Yumurtayı şey etmedim. Tüm kırmadım. Şeyini kırdım hakkını da.
çorbamız var arkadaşlar. Muhteşem yoğurtlu bir çorba. Şurada da yaprak ıslattık. Azra'nın bir numaralı yemeği. Öyle yaprak istiyordu. Yaprak yaprak. Islattık bakalım. Bu da turşumuz arkadaşlar. Yeni getirdik yukarıki evden. Şöyle karışık. <clears throat> İçinde kırmızı lahana var. O yüzden biraz rengi böyle.
Bakılacak ona da.
Bakalım tadına birazdan. Şöyle. Açamadım tekel.
Olan peynirleri döküyorum içine.
Turşuya bakacaktım da açamadım.
Dur bakacağım. Şöyle.
Açamadım ki. <laughs>
Suyuna bak hele.
Oo, çok güzel. Şalgam olmuş. Resmen şalgam yani.
Şalgam suyu. Şalgam suyu. Dur bir bakayım, bardağa koyayım da içelim. Az.
Şöyle.
Midemiz de bek ya. Sağlam ya.
Suyuna bir bakın hele.
Resmen şalgam olmuş. Çok güzel.
Şey var canım. Ee, kırmızı lahana koyduydum az.
Kırmızı lahana.
Renk yapsın diye. Bir bak hele şu.
Çok güzel. Oo, iç bakalım nasıl?
Aa, vallahi şalgamdan iyi olmuş.
<laughs>
Mis gibi olmuş.
Çek şunu bir.
Dur bir şey koyalım da turşu da. Bakalım nasıl olmuş.
Şöyle salatalık.
Karışık doğradıydık.
Tam tadına bakayım.
Çok güzel olmuş suyu. İçsinler.
Hmm. Evet arkadaşlar. <laughs> Annem börekleri buna başladı.
Babaanne ne yapıyorsun?
Kaç kızım. Börek yapacağım. Çekil anne.
Ne lazım sen kızım? Bir çorba mı içersin?
Çorba içecek dedesi de. Bismillah.
Ay bu ne? Bir şey düştü.
Şöyle baklavalık yufka getirdi eşim de. Böreği pek sever.
Arkadaşlar hem hem baklavalık hem de böreklik.
Yok kızım, bunun böreği güzel oluyor şeyden. Normal yufkadan ben bunu severim.
Babaanne kaşar peynirli.